İyi günler.
İyi günler.
Merhabalar, ben sizi VIP Sağlık Hizmetlerinden arıyorum. İsmim Deniz, nasılsınız?
Vallahi çok kötüyüm. Sonra konuşalım.
Peki efendim, iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin. Ad soyad, yaşadığın şehir, doğduğun şehir. Adam bana gecikmeli küfür etti herhalde.
A few moments later.
5 liralık koyabiliyor musun abi?
Efendim?
5 liralık koyabiliyor musun?
5 tane veremiyoruz abi.
Sıçtık biz. Ne? Sıçtık. Hayatımız kaydı, mahvolduk.
10? Tamam, 10 oldu. Evet.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Selam. Oo.
Abla özür dilerim korkuttuysam. Korkuttuysam özür dilerim, kusura bakmayın. Bilerek yapmadım, farkına varın diye. Ben dikkatli oldum.
Nasıl bakıyor adam? <laughs> Yavaş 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 yavaş, sakin. Biz gelene kadar yanar herhalde. Yanmadı.
Selamun aleyküm.
Ya gönder bunları ya şimdi sattı onlar şimdi. Bu adamlar şeyler vardır ya. Sen soyunma git git. Soyunmayın gidin gidin. Heh. Biraz nereye gidiyorsunuz? Gezmiyor musun?
Kütahya'dan çay içtik geldik.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Biz yol.
Korna çal Eren. Lan.
Gel dedi.
Gel mi dedi?
Aynen.
Hayır hayır boş ver kanka.
Olur abi.
Kolay gelsin. Hoş buldum. Çok hoş buldum. 20 liralık abi.
Stop etsene motoru.
Ettim.
DJ Ferdi Özkan.
Görüyor mu dumanı?
Bomba. Başlıyor.
Abi ne yaptın ya? Zaten motor ölü. <laughs> Bir de sen öldüreceğim beni. Bez var mı?
Ne yapıyorsun sen?
Çık git lan. Çık git. Yuvan ye.
Özür dile. Özür dile, özür dile. Özür dile.
Geldin. Nenin evladı.
Attım da vuramadım üç kurşun bir fidana. Attım da vuramadım üç kurşun bir fidana. Ben